Arkadaşlarım ölmeden burada hiç kimseye hiçbir kişi dokunamayacak.
Türkiye'nin gururusun, gururu reis. Senin Allah'ına kurban olurum reis.
Allah razı olsun.
Sana Allah korusun. Seni de Allah başımızdan eksik etmesin reis.
Burada duralım. Kardeşlerim, eğer ki millete silah doğrultuyorlarsa vatandaşın meşru müdafaa hakkı doğmuştur. Askerler bizim kardeşlerimizdir. Ancak onların başında bu isyana kalkışanların hepsini vurun. Meşru müdafaa hakkı doğduğu zaman hepsini vurun. Size soran olursa da bunu neden yaptınız eğer derlerse, bu ayaklanma başarıya ulaşırsa Allah korusun. Size sorarlarsa bunu niye yaptınız? Sedat Peker söyledi, ondan yaptık deyin. Size bu namus meselesidir. Vatan namustur.